Ee millet ne yapıyoruz? Ya hemen öyle eve gitmeyelim ya, bir yerlere takılalım.
Tabii ya, bir yerlere takılalım. Hem Didem'in gelişini hem de Rüya'nın dönüşünü kutlamış oluruz değil mi kızlar?
Ortega, biz seninle ne zaman bu kadar yakınlaştık hiç farkında değilim.
Oo, ne oldu lan, ne oldu? Ben bile bugün sözlüde böyle patlamadım be. Ha.
İyi de Arif'im, sen bu maçın rövanşı olacağını bilmiyor musun en bol gollüsünden?
Ha, Didem, Didem, e, do, do, do you, do you e, e, understand me?
Ya. Ya.
E, e, das ist eine Mehmet Scholl. E, Sat eins, e, R T L. E, ha, I want to, I want to e, translate, translate everything e, to the e, Turkish people. See, See.
Bravo. Kopil'im, sen İngilizceden iki sene üst üste çakmamış mıydın?
Çaktım.
Ya sende bu kadar potansiyel varken niye hocaları bunu belli etmedi?
Hak edene kızım, hak edene, hak edene, hak edene.
Hak edene, tamam da ben Türkçe konuşmaya çalışıyorum. Sen niye saçmalıyorsun Ali?
Cinali! Cinali!
Beyler, ayıp oluyor ama.
Cinali! Cinali!
Yok, Cinali yok, Cinali yok.
Cinali!
Ben gitmek zorundayım.
Aa, nereye kikirik?
Evet kikirik, daha karpuz kesecektik.
Kesemeyeceğiz çünkü ben part time iş buldum. Okuldan sonra çalışıyorum. Yarın görüşürüz. Hadi hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Hey millet, hadi biz de voltayı alalım. Şöyle deniz kıyısı bir kenar bir yere gidelim de oturalım bari be.
Eh, madem hadi.
Oturalım.
Oturalım.
Deniz kıyısı.
Cin, cin, Ali.
Yok, Cin Ali yok. Ay, nein, nein Cin Ali. Didem, Didem, do you? Deniz kenarı.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Deniz kenarı. Soğuk kenar.
Kerem.
Efendim?
Ya ben sana şey diyecektim. O beni okula bırakan çocuk var ya.
Ee?
O benim bir şeyim değil, sadece arkadaşım. Ee, sabah karşılaştık, beni okula bıraktı, o kadar.
Bana niye açıklıyorsun ki?
Bilmem, yani kendimi sana karşı sorumlu hissediyorum.
Sorumluluk dedin de seninle konuşmaya daldım, ben de sorumluluklarımı unuttum. Rüya bir saniye bekler misin? Geliyorum. İzninle Barbie.
Afet Hanım.
Hayrola Bahar Hanım yok yanınızda.
Olması mı lazım?
E, sizi hep beraber görmeye alıştık da şaşırdım doğrusu.
Rica ederim Afet, o benim kardeşim.
Metin Bey'den başka kardeşin yok sanıyordum.
Ne demek istediğimi anladın.
Tamam, takılıyorum.
Kardeşim dedin de Kerem nerede?
Kerem arkadaşlarla beraber gitti.
O zaman bana ayıracak zamanım var.
Her zaman.
Öyleyse Boğaz'a nazır bir yere gidelim, seninle sohbet edelim. Epeydir seninle sohbet etmeyi özledim.
İyi ki geldik değil mi? İstanbul seni özlemiş. Bak Deniz seni görünce nasıl sevindi.
Ben de Deniz'i çok özledim. Kerem'e söylemiyorum, belli etmemeye çalışıyorum ama bütün yazı deniz görmeden geçirmek bana da sıkıntı verdi.
Evden taşınacak mısınız Afet?
Benim taşınma niyetim yok ama zannediyorum ki o Ürperi Hanım bizi oralarda barındırmayacak.
Aa, o kadın senden hoşlanmadı ha. İlginç.
Benden değil, kadın olmamdan hoşlanmadı. Atmaca gibi Tekin her an üstümüze saldırabilir.
Ben de.
Aa,
Afet Hoca.
tam kadro yakalandık. Kerem ve saz arkadaşları.
Aman ne güzel.
E hocam biz kafe yerine öğretmenler odasına gelmişiz ya. <laughs>
Hoca camide, hoca camide.
Abla, hoca camide de senin ne işin var burada?
Amca?
Abla, amca evde. Ne var yani öğretmenler okul bittikten sonra çıkıp bir yerde hava alamazlar mı? Bir iki bir şey içemezler mi? Böyle bir yasa mı var?
Paparazzi gibi olduk vallahi.
Siz orada dedikodu yapacağınıza önümüzde üniversite sınavları var bakalım. O zaman ne yapacaksınız? Onları bir konuşun aranızda.
Neyse, biz öğretmenlerimizi rahat bırakalım. Malum baş başa gelmişler buraya.
Bir daha böyle yorum yapanı yarın sözcüye çekeceğim ona göre.
Aa Tekin hocam, siz keyfinize bakın. Takılın. Keyfinize bakın.
Biz yokmuşuz gibi hocam.
Bak geliştik.
Tekin kalkalım, bu maskaraların oyuncağı olduk burada.
Hay hay, hesap isteyeyim. Garson.
Buyurun efendim.
Hesap rica edeyim.
Hesabımız genç arkadaşlar tarafından ödendi efendim.
Bu genç arkadaşlara yarın sorulacak bir hesabım var.
Bizdensin. Bizdensin.
Bugün her şey çok güzeldi değil mi Rüya? Ya da sadece sen güzeldin, o yüzden her şey gözüme güzel gözüktü.
Abartma Kerem.
Tanrı senin güzelliğini abartmış. Ben abartmışım çok mu?
Benim için de çok güzel bir gündü. Hele okulu o kadar özlemişim ki anlatamam.
Beni?
Seni de.
Rüya, ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Ben, ben galiba...
Oo, kapı önü kumruları teşrif buyurmuş.
Ürperi abla.
İçeri gir Rüya. Allah'ın tacizcisiyle aynı ortamı soluman tehlikeli. Bunu bilmiyor musun?
Kim tacizci? Ben mi?
Sen tabii. Burada başka erkek var mı? Utanmıyor musun ev sahibinin kızını asılmaya? Hı?
Ne oluyor burada? Kerem, bir problem mi var?
Namusumuzu korumaya çalışıyoruz iki bayan olarak.
Ne namusu, ne diyorsunuz hanımefendi?
Ne diyorsun sen Ürperi abla?
Sen sus.
Kapıyı açmasam az daha kızı öpüyormuş. Allah'tan tam vaktinde yetiştim de çocuğun istikbalini kurtardım efendim.
Affedersiniz hanımefendi, siz ruh hastası mısınız?
Aa,
Siz ne demek istiyorsunuz? Bizden ne istiyorsunuz siz? Şu evde rahat rahat kibar kibar oturuyoruz. Kiranızı zamanında ödüyoruz. Gerisi zaten sizi ilgilendirmiyor.
mezhebiniz ne kadar gelişmiş Afet Hanım.
Ay, a, a, sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu acaba hanımefendi, yoksa ben duyurmasını bilirim.
Ne yaparsınız? Sözlüden kırık not mu verirsiniz?
Siz benim daha afetliğimi görmediniz. Allah da göstermesin o afetliğimi. Kerem yürü gir içeriye.
Ürperi abla sen ne yaptın ya? İnanamıyorum.
E ben namus... Ben kimin namusunu korumaya çalışıyorum? Kız dünden razı. Aa.